Üç Kız Kardeş. Kanal D'nin yeni sezondaki iddialı yapımı Üç Kız Kardeş dizisi geçtiğimiz salı akşamı izleyiciyle buluştu. İzleyici ile buluşan olan Üç Kız Kardeş dizisi, birbirine çok bağlı Türkan, Dönüş ve Derya isimli kız kardeşlerin hikayesiyle izleyici karşısına çıktı. Aile ve kardeşlik bağlarını anlatan, samimi ve sıcak aile öyküsü ile izleyicinin büyük beğenisine sunulan Üç Kız Kardeş, her hafta salı saat 20.00'da Kanal D'de olacak. Üç Kız Kardeş dizisi uyarlama mı? Yönetmen koltuğunda Eda Teksöz'ün oturduğu Üç Kız Kardeş'in senaryosunu Betül Yasağan kaleme alıyor. Üç Kız Kardeş dizisi İclal Aydın'ın satış rekorları kıran Üç Kız Kardeş romanından uyarlandı. Üç Kız Kardeş dizisi konusu. Yapımını Süreç Film, yapımcılığını Ali Gündoğdu ve İnci Gündoğdu'nun üstlendiği Üç Kız Kardeş dizisinde Türkan, Dönüş ve Derya'nın hikayesi anlatılıyor. Türkan, Dönüş ve Derya. Biri güzelliği, biri uysallığı, diğeri de asiliyle dillere destan, birbirlerine delicesine bağlı üç kız kardeş. Yaşıtları gibi basit hayaller kurarken ne geçmişlerindeki gölge onların peşini bırakacak, ne de talihleri onlardan yana olacaktır. Üç kız kardeş, anne ve babalarıyla mutlu bir hayat sürerken Türkan'ın yaptığı evlilikle birlikte kara bulutlar ailenin üstünde gezinmeye başlayacak, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Türkan, mahsur kaldığı masalsı şatoda mutsuzluğuna kılıflar dikmeye çalışırken Dönüş'ün hayatı, geçmişten gelen büyük sırla alt üst olacak, Derya'da dönüşü olmayan bir yola adım atacaktır. Sadık ve Nesrin ise kızlarını uçurumun kenarından alabilmek için bazen kendilerini, bazen de birbirlerini kaybetme noktasına geleceklerdir. Üç Kız Kardeş dizisi nerede çekiliyor? Kanal D'nin yapımını Süreç Film, yapımcılığını Ali Gündoğdu ve İnci Gündoğdu'nun üstlendiği, İclal Aydın'ın satış rekorları kıran aynı isimli romanından uyarlanan Üç Kız Kardeş'in çekimleri Ayvalık'ta başladı. Üç Kız Kardeş dizisi oyuncuları. Dizinin oyuncu kadrosunda Reha Özcan, İclal Aydın, Berker Güven, Özgü Kaya, Almila Ada, Melisa Berberoğlu, Veda Yurtsever, Tayfun Eraslan, Benihan Dönmez, Nazlı Senem Ünal, Murat Çidamlı, Demircan Kaçel, Vural Şahanoğlu, Hakan Atalay, Emre Kıvılcım, Mert Özcan, Ece Baliç gibi birbirinden başarılı isimler rol alıyor.
Derya. Sadık ve Nesrin Hanım'ın en başına buyruk, en açık sözlü, en asi, erkek Fatma lakaplı kızıdır Derya. Kedilere, köpeklere, ağaçlara, kuşa, böceğe karşı sevgi besleyen, onları kollayan, sahiplenen, her birine birbirinden güzel isimler veren Derya mimar olmak niyetindedir. Hayallerinin peşinde koşmak için hiçbir engele takılmaz ama ne yazık ki en büyük engel yine kendisidir. Çarılığı, tezcanlılığı ve asiliği onu hata yapmaya sürükleyecek, yanlış insanları tercih edecektir. Hayatımın aşkı diye tutunduğu kendisinden yaşça oldukça büyük olan sorumsuz, serseri bir hayat yaşayan Hakan, genç kızı dönülmesi belki de imkansız yollara sürükleyecektir. Dönüş. Sadık Bey ile Nesrin Hanım'ın ortanca kızları, babası Sadık Bey'e huyu suyu en çok benzeyen kızıdır. Edebiyat okumak istemiş ama geçirdiği rahatsızlıklar ve maddi sıkıntılar buna imkan vermemiş, ablası evlenip, kardeşi de üniversiteyi kazanıp evden gidince anne babasıyla bir başına kalmıştır. Kendisini Çalıkuşu romanının Feride'si ile karşılaştıran Dönüş, aslında romanın Munise'si olduğu gerçeğini, Çalıkuşu Feride'nin kızı, yıllar sonra öğrenecektir. Dönüş'ün en büyük aşkı Serdar'dır. Nesrin, Dönüş'ü Serdar'dan hep uzak tutmaya çalışmıştır. Belki bir süreliğine başarılı olmuştur ama yıllar sonra iki aşık yeniden buluşacaktır. Mine. Mine, Somer'le İngiltere'de tanışmış ve ona aşık olmuştur. Rüçhan Hanım'ın tüm engellemelerine rağmen aşklarını koruyacak, Somer'den bir kızı olacaktır. Mine, Türkan ve ailesi için her zaman öteki kadın olmuştur. Ama kimse Somer'in yanında değilken o yanında olmuş, onu en kötü anlarında yalnız bırakmayan tek kişi olmuştur. Rüçhan'ın sevgilisini elinden almasına izin vermeyecek, bunun için her şeyi yapacaktır. Türkan. Türkan, peri masalı içindeki bir kül kedisi, masalsı şatoya kapatılmış bir Rapunzel hayatı dışarıdan masal alemi gibi görünse de kapalı kapıların arkasında sadece Türkan'ın gözyaşları vardır. Türkan, güzelliği dışında hiçbir meziyete sahip olmadığını düşünmüştür hep. Öyle olmasa annesi onu sadece güzelim diye sevmezdi. Ailenin ilk göz ağrısı olan Türkan her zaman annesinin güzel, narin, kırılgan kızıydı, onun hep korunmaya muhtaç olduğunu düşünürdü, onu öyle yetiştirdi. O yüzdendir ki Türkan hayatındaki hiçbir şeyi seçme hakkına sahip olmadı. Kocasını da evlendikten sonra yaşadığı cehennem hayatını da kendi seçmedi. Merdivensiz kuleye kapatılmış bir Rapunzel olarak kaderine daha ne kadar razı olacağını kimse bilmemektedir. Nesrin. Nesrin, Sadık'ın aksine doğduğu topraklara kök salmak değil, o topraklardan kopmak için elinden geleni yapan bir kadındır.
Hiçbir zaman Ayvalık'ı ve o dar çevreyi sevmemiş, kendisini onların içinde hep mutsuz ve baskı altında hissetmiştir. Kızları ve Sadık sebebiyle topraklarına dönmek zorunda kalsa da hiçbir zaman gerçek anlamda mutlu olamayacaktır. Nesrin'in hayata karşı bitmek tükenmek bilmeyen bir kavgası vardır. Ailede onun koyduğu kurallar geçerlidir. Onun bu kuralcı tavrı, öğretmen olmasıyla ilgili olsa da Nesrin doğuştan baskın bir karakterdir. Sadık buna sırf onu sevdiği için boyun eğse de gün geçtikçe Nesrin'in bu başına buyrukluğundan çok rahatsız olacaktır. Nesrin ne yaptıysa ailesi için yapmıştır. Ama bunun Nesrin'in hırslarıyla ilgili olduğunu herkes bilmektedir. Kızlar, ellerinden kayıp gitmek üzereyken Nesrin ve Sadık'ın bitmek bilmeyen hesaplaşması başlayacaktır. Rüçhan. Ailesinin üç erkek evladından sonra sahip oldukları küçük, çirkin, dışlanmış kızları Rüçhan, hayatta kalabilmek ve başarılı olabilmek için çareyi acımasız olmakta bulmuş biridir. Eşinin ihanetlerine gözlerini kapamıştır, tek gayesi oğlunun güzel bir aileye sahip olmasıdır. Oğlunun, kendilerine uygun olmayan bir kadınla birlikte olduğunu öğrendiğinde ise, onu Türkan'la evlendirmeye zorlayacak, bu evliliğin devam etmesi ve aile itibarlarının zedelenmemesi için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Bunun için kötülüğe başvurması gerekse de asla geri durmayacak, Türkan'ın hapsedildiği şatonun anahtarını cebinden hiç çıkarmayacaktır. Özer. Özer, aile, evlat, eş, sadakat gibi değerlerin hepsinden uzak, sadece kendi istekleri için yaşayan bir adamdır. Ne iyi bir baba, ne iyi bir eş olmuştur. Karısını defalarca aldatmış, oğlunu ve karısını bir gün bile ciddiye almamıştır. Ailenin tüm sorumluluğunu Rüçhan'ın üzerine attığından ailenin başına gelen her felakette Rüçhan'ı sorumlu tutar. Somer. Ayvalık'ın en varlıklı ailesinin Rüçhan ve Özer'in biricik oğulları. Yurt dışında okuduğu sırada Mine ile tanışmış, ailesinin tüm engellemelerine rağmen onu bırakmamıştır. Türkan'la evlenmeye, maddi korkuları sebebiyle göz yummuş ama Türkan'a bir eş olmayacağına söz vermiştir. Onun kalbinin tek sahibi Mine'dir. Ama Somer gün geçtikçe Türkan'ın iyiliğine kayıtsız kalamayacak annesi ve sevgilisinden görmediği anlayışı ve inceliği onda görecektir. Somer, anne gölgesinde büyüyüp sonrasında Mine'nin himayesinde yaşadığını çok geç fark edecektir. Türkan'ın içindeki cevheri gördüğünde belki de çok geç olacaktır.
Sadık. Sadık karısına, kızlarına, daha doğrusu köklerine, sevdalı bir postane müdürüdür. Anne ve babasını küçük yaşta kaybedince kardeşlerinin tüm ailesi olmasından kaynaklı her zaman ailesinin her şeyden önde tutmuştur. Doğduğu Ayvalık'tan ayrılmayı hiç istemese de karısı Nesrin'in isteğine karşı gelememiş, Eskişehir'e yerleşmiştir ama aklı hep köklerinde, Ayvalık'tadır. Ve bir gün dayanamayıp Nesrin'den gizlice Ayvalık'a tayinini istediğinde evliliği bitme noktasına gelmiştir. Ama kızları Dönüş, bu evliliğinde uçurumdan dönüşü olmuştur. Yani Dönüş bebek Nesrin'in Ayvalık'a ve evliliğe dönüşünün simgesi olmuştur. Sadık ve Nesrin, peri masalı hayatı yaşadığını zannettikleri kızları Türkan'ın aslında nasıl bir cehennemde yaşadığını öğrenir. Küçük kızı Derya ise başka bir uçurumun eşiğindedir. Sadık, tüm hayatını kızları ve karısına adasa da birçok şeye gücü yetmeyecektir.